Merhaba arkadaşlar, bugün Murder Mystery oynayacağız. Uzun zamandır Murder Mystery oynamıyordum. Oynamaya karar verdim. Bazıları Murder Mystery istiyordur diye. Şimdi tur başlamak üzere. Tur başlayınca oyun başlayacak ve Murder, Sheriff veya Innocent'ten birisi olacağız. Ama oylamaya katılamadım. Kimse katılmadı gördüğüm kadarıyla. Şimdi hangi yer olduğunu göreceğiz. Giriyor şimdi. Hemen yükleniyor harita. Buranın çıkma bug'ı var. İki kişiyle böyle üst üste hoplarsanız burada uçma bug'ı oluyor ve uçuyorsunuz, üste çıkıyorsunuz. Üstte görünmez blok var, ona çıkıyorsunuz. Şimdi ne olacağımıza bakacağız. Innocent olduk. Şerif'in silahını bulursak belki Murder'ı öldürebiliriz. Ama Murder peşimizde olabilir şu an. İlk biz ölebiliriz. Ya bakayım. Param biraz var. Kutu açayım. Açılıyor şu an. Çıkmadı bir şey. Hardened çıktı. Claim. Keşke site alsaydım. Site'le bir bak bulmuştum da. Bu bence değil. Aynı yerde. Bakalım. Gidiyoruz. Burada değil. Hiç kimse murder değil gibi geliyor ama murder da olabilirler. Şimdi kim olduğunu tahmin edeceğiz ama kimse öldürülmedi diye gördüm şu ana kadar. Ve 4 kişi masuma benziyor. Yok. Bu katil. Onun dışındakiler masum. Şimdi katil bizi öldüremez. Atsa anca öldürür. Çünkü çok yavaş. Bize atmayı da bilmiyor büyük ihtimal. <laughs> O yüzden bayağı şanslıyız. Ama yavaş hopluyor. Böyle süzülerek hopluyor. Ama yavaş olduğundan o dev avans <laughs> okuyamadım. Oraya çıkacağım. Dur onu fakelemeye çalışayım. Orada şu an. Gidiyor. Aa. <laughs> Orada mı diye baktım. Oradayız. Saklanıyormuş.
Nın nın nın. Çok güzel. <laughs> Trollüyoruz. Gelemiyor. Çok yavaş bence ya. Bak bunu öldür bu. O seni hiç sevmiyormuş. <laughs> Para da kasmalıyız. Sandık da açacağız. Hemen. Üste çıkalım. Şerif'i bekleyelim. Şerif'i inşallah baskısını vurmuştur. Ama Şerif kim olabilir? Burada bayağı altın var. Buraya kimse gelmemiş. Wow, burada gizli yer var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı büyük. <laughs> Burayı hiç bilmiyordum ben. Gerçekten. Şimdi nerede? Orada, tamam. Buraya gelebilirim. Bakacağım onu. Geliyor. Yanına gidiyorum. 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 Oh, orada değilmiş. Gidiyorum. Kimseyi öldürmeyi başaramadı. Çok yazık. Beni öldürebilecek mi bakalım. Geliyor. Gelemedi. Biz yendik. Üstüne çıkacağım adamın. Hopla. Hopla. Biz kazandık ama Şerif ölmüş. Veya öldürmüş. Ya Şerif'in silahını alıp öldürseydim daha çok puan gelirdi. Ama hemen harita seçmeliyiz. Mill Base'i seçeceğim. Mill Base açık alan olduğu için daha çok seviyorum ben Mill Base'i. Buraya oynayın. Ama geçti. Aa, bu iyi hopluyor. Ben yavaş hopluyorum ya. Hile yapanları görmeye başladım son günlerde. Böyle çok hızlı yürüyen, çok uçanları görmeye başladım. Veya tura katılmış ama lobide bekleyenleri de gördüm. Yani hack atıyor çoğu kişi. Tırmanalım. Kimdi? Şimdi kim olabilir? Bakalım. Bence bunlardan birisi olmuyor. Bruce Şerif, tamam. Katil kim? Bence bu siyah değil katil. Yanlışlıkla sıktı veya isteyerek sıktı. Oo, katil orada, Şerif orada. Şerif öldürürse güzel olur. Şerif öldürdü, tamam, Şerif silahı bana kaldı. Oo, Şerif silahını aldı. Şerif silahını alanı öldürmeli.
Dın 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 dın. Çok çok heyecanlı bir tur. Birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar. Ve Şerif kaybetti. Üzgünüm. Ben almalıyım o silahı. O silah benim olacak. Her taraftan gelin. Yardım. Yakalayacaktı ya. Run. <laughs> Bunu almazsak ölürüz. Akıllanın. Almalıyız. <laughs> Çok heyecanlı. Çok korkunç. O vuramadım. Çok kötü. <laughs> Ölmüyor. Beni öldürecek. Her şerif olanı öldürüyor. Ama duruyor yani. Tam vurarken duruyor. Hem de tam o durduğu anda vurabilirsem belki. Çok heyecanlı. Oo, kafadan vurdum. Çok iyi oldu bence. Öldürdüm. Çok güzel oldu ya. Ama bayağı heyecanlıydı. Şimdi <laughs> de murder oluyor musun? Tam bayağı güzel olur. Bankayı seçeyim. Ben polis station'ı pek sevmiyorum. Banka daha güzel. Bu son tur. Bakalım yenecek miyiz yoksa bizi öldüren murder mı olacak? Ya da biz mi murder olacağız? Herkesi keseceğiz. Bir ne olacağız? Şerif olduk. Tamam. Şerif severim. Ama murder bu haritada da iyi. Ama banka seçilmedi ya. Banka seçilseydi. Bankada işte çok iyi. Şerifler için de iyi. Murderler için de iyi bence. Burası murderler için sadece. Ben murderken iyi oynuyorum da şerifken murder kadar iyi oynayamıyorum. Bir de murder böyle yakından da öldürebiliyor. Bizim bıçağımız yok ki. O var. Hem uzaktan hem yakından öldürebiliyor. Daracık alan. Biz uzaktan öldürebiliyoruz sadece. <laughs> Çok kötü bir şey. Ama birisinin öldüğünü görür görmez vuracağım. I am murder.
<laughs> Beni murder sanacaklar mı bakalım. Kaçtı. Oh. Ama beni kovalıyor adam. Murder olabilir. Kovalamayın. Murder olmayan kovalamasın ya. Çok kötü. Al. <laughs> Yine kazandık. Çok hızlı kazandık ya. Takır takır öldürdük. İlk tur kazanamasak da ikinci tur, üçüncü tur kazandık. Hep yeniyoruz ya. <laughs> Ben videoyu beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.